Arif Kundes cevap versene. Emircan diyor ki abla seni izliyor. Ay benim kafam Allah Allah.
Efendim abla.
Ne oldu Emircan?
Diyor mu seni izliyor olabilir TikTok'ta çevrim içi.
E sen onun orijinal hesabından emin misin?
Evet çünkü kişilerden çıkıyor.
Kişilerden derken yani sende numarası kayıtlı olan kişilerden mi çıkıyor?
Ha, aynen öyle evet.
Hele bana TikTok'unu atsana buradan bir bakayım onun orijinal sayfasını.
Tamam.
Çevrim içi mi görünüyor bunak Müco?
Ha ha. Onu da atayım sana bekle.
Hele bana bir at.
Atıyorum. Tamam.
Arif dünyalım teşekkür ederim aşkım bacım benim. Esra numarası sizde kayıtlı olduğu zaman kişilerde mi çıkıyor bu? Demek bizi izliyor. Ben bugün onu rezil etmesem, içim rahat etmesem, içim soğumasa ama ben dayanamam ki. Biraz onu rezil edeyim. Beni ilgilendirmez ama biraz onu rezil edeyim. Dinden, imandan, Allah'tan bahsediyor. Kendini burada insanlara farklı gösteriyor. Ama ve lakin öyle biri değil. Ben bunu her zaman size söylüyorum. Bunu her zaman size söylüyorum. Hele patates çuvalı konuşması ondan beter zaten. Ay ikisi birbirinden beter. Al birini vur ötekini. Hiçbiri beni hak etmiyor. Vallahi al birini vur ötekini. Hiçbiri de beni hak etmiyor yemin ederim. Dur Emir bana atmış. He vallahi çevrim içi görünüyor. Yemin billah olsun. Yemin ederim çevrim içi görünüyor. Emircan Kundes sen bana o benim yayınımı mı ona paylaştın? Kız. Emircan yayınımı ona paylaşmıştır.
Hayır o bana atmış. Ben ona değil. O senin yayınını bana atmış.
Ne zaman atmış? Eskiden mi yeni mi?
Hadi. Eski galiba. Dur bak. Bir dakika. Pazartesi günü atmış. Pazartesi günü saat gece 12'de gece 12'de yayınını paylaşmış bana.
Keşke Urfa'da olsaydım gidip onu bir dövseydim gelseydim.
<laughs>
Kapat ben ona bir ulaşayım.
Tamam, onu ara.
Emircan sen onu ara ya. Neyse ben arayayım dur. Yani Bozo'nun da bu Müco'dan bir farkı yok. Yani anlamadım Bozo neye üzülüyor? Bozo önce kendi yaptıklarına bir baksın. Yani şu ana kadar bana yaptıklarına bir baksın. Sonra dalgaya vursun. Hem ona ne? O niye karışıyor bizim aile saadetimize? Onu ne ilgilendiriyor? O niye bizim aile saadetimize karışıyor? Onu ne ilgilendiriyor? <laughs> Müco yapar aşkım. Müco ben tabii ki yapar. <laughs> Kimse bizim aile saadetimize karışmasın. Emircan arasana Müco'yu, cevap verdin beni konferansa valla kunde. Arasa Müco, yemin ederim. Yemin ederim. Müco bunak seni. Sen şu an beni izliyorsun. Adamsan cevap verirsin. Sen beni insanlara kötülüyorsun öyle mi? Seni 100 kere 1000 kere uyarım diyorum ki benimle alakalı insanlarla konuşma. Sen dur hele Müco. Patates çuvalları benim aile saadetime karışmasın. O kim oluyor? O kim oluyor ya? İşin ucunda benim çocuklarımın babası Müco var. Kendisi karışmasın. Biz kendi aramızda hallederiz. O her şey burnunda benimle barışmak için bahane geziyor. Boş yapmasın.
<laughs> Bizim aile saadetimize kimse karışmasın. Müco yapmış ki Hira. Müco'yu arasana.
Ne? Ne?
Babanı arasana telefonundan kızım. Telefonunu getirir misin çiçeğim?
Çok açacak ya, şarkı dinliyorum.
Biz bir aileyiz. Müco beni şu anda aldatmış sayılıyor. <laughs> Tamam da yani yapsın, yapsın. Yapsın ama neden konuştuğu insanlara beni kötülüyor? Veya neden Arife yazıyor? Demek ki erkeklere karşı bir şeyi varmış. Arife ne nasıl yazmış? Kız Arife nasıl yazarsın? Arif ne alaka? Bacım bunlar da erkek erkeğe hoşlanıyor. Bu erkeklerin hali ne olacak Müco? Cevap vermiyor çuval. Cevap verse eğleneceğim de cevap vermiyor Hunde. Kız dünyalıyım. Teşekkür ederim aşkım benim. Kızlar büyük bir hediye atın da saatlik sıraya gidelim kız düşmanlara karşı. Hadi bak valla Müco'yu aramam yoksa. Söz bugün Müco'ya ulaşana kadar arayacağım. Bak açmıyor. Çünkü yapmış. Çünkü hatasını biliyor. Çünkü şu an beni izliyorsun bunak. Beni izlediğini biliyorum. Ha sende karakter yok. Sen bir rezil bir insansın. Demek ki benim hayatımda biri varken de beni izliyordun ama kuneklik yapıp gene benimle konuşuyordun. İşte böyle bir adamsın. Demek ki beni izliyorsun. Demek ki sende namus yok. Demek ki bak. Çünkü demek ki seni aradığımda telefonla gel barışalım dediğinde gene kabul ediyordun. Neden? Hem beni izliyordun. Hem beni izliyordun. Hem kabul ediyordu kızlar. Böyle bir adamsın işte. Beni izliyor, bilerek açmıyor. Yemin ederim beni izliyor.